Suadiye Mahallesi'ndeyiz. Koca Valide Sultan Şantiyesi'nin başındayız. Şu an inşaatımız başlangıç aşamasında yetmiş santim radye temelli inşaatımıza başladık ve üst katlarda on beş dairelik konutumuz ve bir dükkanımız, yan tarafta da yirmi bir dairelik konutumuz ve bir dükkanımız mevcuttur. Projemizin yüklenicisi Mahmut Bey de yanımızda. Buyurun.
Biz de kısaca şöyle demek istiyoruz. Koca Valide Sultan evlerini emin ellere bıraktık. Kalite ve zarafeti bir arada buluşturması için Gökhan kardeşime emin ellere teslim ettik. Güzel bir projeyle inşallah Suadiye bölgesi ve Kartepe bölgesinde güzel bir çalışmayı halkımıza kazandırmış olacağız. Oturan arkadaşlara şimdiden hayırlı olsun diyoruz. Kullandığımız malzemeler olarak Gökhan'dan bazı tavsiyeler aldık. O tavsiyeleri de yerinde uyguluyoruz. Güzel bir çalışmayla inşallah finalinde, bitişinde de burada güzel bir videoyla size bir sunum gerçekleştireceğiz. Teşekkür ediyorum yardımların için Gökhan.
Allah utandırmasın.
Çok sağ olasın. Kaliteyle tanışmak isteyen Bekatek Mimar'la Gökhan Bey'e uğrasın. Teşekkürler.
Çok sağ olun.